Evet gençler merhaba. Ee, Instagram'da geçerken Y K S ofisinde bir arkadaşın çalışmalarını gördüm. Birkaç tane çalışmasını birlikte inceleyelim istiyorum. Ee, sonuç kağıtlarını toplamış, öncesi ve sonrası yapmış öğrencilerin. Ee, mezunlar kalmak isteyen öğrenciler için bir fikir vereceğini düşünüyorum. Ben birkaç tanesini buradan inceledim. Ee, merak eden arkadaşlar e, ilgili arkadaşın Instagram hesabından e, farklı sonuç kağıtlarına bakarak e, bir şeyler, fikirler edinebilir diye düşünüyorum. Şimdi burada ilk öğrencimiz e, altmış dokuz elli üç diploma notu var. Çok parlak bir diploma notu değil. Belli ki lisedeyken e, notları çok yüksek değilmiş. E, ve ek puanı var. Belli ki bu bir meslek lisesi mezunu arkadaşımız. E, eşit ağırlıktan iki yüz bin yapmış. E, bir meslek lisesi öğrencisi için de güzel bir sıralama. E, iki bin on dokuzda böyle bir sonuç elde etmiş. Ama tekrar sınava girmiş iki bin yirmide. iki bin yirmide on yedi bin sıralama elde etmiş ki e, çok da güzel yapmış. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Farklı bir arkadaşa bakalım. Eşit ağırlıktan altı yüz bin yapmış bu arkadaşımız. Ek puanı yok. Belli ki bu düz lise öğrencisi. altmış da diplomatı varmış. Belli ki çok yüksek bir puanda çalışması da yokmuş okul notları açısından. Ancak tekrar sınava girdiğimizde bu arkadaşımız yirmi altı bin yapmış. altmış otuz üç diploma notunu görüyorsunuz zaten. yirmi altı bin eşit ağırlıkta e, güzel bir sıralama yapmış. altmış, altmış diploma notuna sahip bir insan için gerçekten yüksek bir etki. Bir de burada şey de görün gençler, e, diploma notunun önemini. Bu arkadaş aslında on dört bininciymiş eşit ağırlıkta ham puanda. Diploma notu çok düşük olduğu için bu arkadaşımız yirmi altı binlere kadar gerilemiş. Ortaöğretim başarı puanı nedir, ne değildir, neden önemlidir? dokuzuncu sınıfta, onuncu sınıfta, on birinci sınıfta, on ikinci sınıfta yazılara, sözlere, sınavlara neden çok çalışmamız gerekiyor? Bu arkadaşımız bize şekil bir A'da göstermiş. Başka bir öğrencimiz yüz doksan bin değil mi bu? yüz doksan bin eşit ağırlık, yüz yirmi binde e, sayısalı varmış iki bin on dokuzda. Tekrar hazırlanmış, on yedi bin sayısal sıralaması yapmış. Demek ki tıp için hazırlanmış bir önceki sene e, yüz yirmi binde tıp kazanma ihtimali yok. Parasını verse bile kazanma ihtimali yokken on yedi binle birçok devlet üniversitesinde, bu vakıf üniversitesinin tam burslu, elli burslu kazanma şansını yakalamış görünüyor.
Eşit ağırlıkta yüz seksen bininci olan bir başka bir öğrencinin puanı var. doksan beşte güzel bir diploma notu varmış bu arkadaşımızın. Yani okulda da çalışkanmış ancak sınavda belli ki istediğini elde edememiş. Sayısalda da seksen altı bin gibi bir sıralama yapmış aslında. Sayısalda da güzel bir puanı varmış ama bu tekrar hazırlanmış ve eşit ağırlık hazırlanmış belli ki. Belki hukuk düşünüyordu. sekiz bin sıralama yapmış. Güzel de yapmış. yüz seksen bin değil mi? yüz seksen binden sekiz bine gerçek bir başarı göstermiş arkadaşımız. Başka bir arkadaşımıza bakalım. Diploma doksan bir. Bu da okuldayken fena çalışkan bir öğrenci değilmiş. seksen iki dip sıralaması varmış. Bakın burada da ortaöğretim başarı puanının olumlu etkisini görüyorsunuz. doksan binden seksen iki bine nereden baksan sekiz bin kişi ileriye götürmüş bu doksan bir diploma notu arkadaşımıza. Ancak belli ki yeterli gelmemiş. Tekrar hazırlanmış bu arkadaşımız. Bu dönemde de kaç bin yapmış? on beş bin yapmış. Belli ki hukuk için çalışmış. Bak etkisini görüyorsunuz doksan bir diploma notunun on altı bin sıralamadan on beş bin sıralama ilerlemiş. Öğrenci hem diploma notunun etkisinden faydalanmış hem de tekrar hazırlamanın faydasını kullanmış. Evet, birkaç tane sonuç bu şekilde. Diğer merak ettiklerinizi Y K S ofisi denen arkadaşın internet sitesinden, Instagram hesabından bakabilirsiniz. Ben mezunlarımıza, mezundan tekrar hazırlanmayı düşünenlere, hocam ben istediğim yeri kazanamadım, ne yapsam tekrar hazırlanmasam mı diye düşünenlere bir fikir vermece amacıyla bunları indirdim. Bunları sizinle bir video çekmek istedim. Umarım gerekli fikri kazanmışsınızdır diye düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.